كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Bu ayetin anlamı da münafıkların durumu ise tıpkı şeytanın durumu gibidir. Çünkü şeytan insana inkar et der. İnsan inkar edince de şüphesiz ben senden uzağım. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der. Allah bu ayette aslında bir mesaj veriyor. Bir uyarıda bulunuyor. Bize ahiret gününde ona uyduğumuz şeytanın hayrını soruyor. Şimdi de bize namaz kılarken gelip de aman ne olacak boş ver, şimdi kılma, daha kılacak çok vaktin olur. Daha çok küçüksün, şimdi çok yoğunsun, daha büyüyeceksin, namazlarını kılacaksın. Hafız olacaksın ve ben senin ahirette cehenneme gireceğini görürsem izin vermem. Hemen gelir seni kurtarırım diye söz veren şeytan, ahirette onun bu laflarına ve sözlerine kananlar da cehennemi gördüklerinde ona yalvaracak ve ona hani beni kurtaracaktın, bak cehenneme götürüyorlar beni, hadi kurtar diyecektir. Şeytan da ona bu dünyada inanan ve onun sözlerine kanan insanların karşısına geçip şüphesiz Allah size gerçek bir vaatte bulunmuştu. Ben de size bir söz verdim ama yalancıyım. Aslında benim sizi zorlayacak gücüm yoktu. Benim yaptığım size çağrıda bulunmaktan ibaretti. Siz de benim çağrıma uydunuz. O halde beni kınamayın diyecektir. Ve ona inanan herkes de cehenneme götürülecektir.